Herkese merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik tam kıvam mantar sote tarifimi paylaşmak istiyorum. Yarım kilo mantarı videoda gördüğünüz gibi çok ince olmayacak şekilde doğrayalım. Tavanın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir adet yemeklik doğranmış kuru soğanı ekleyip birkaç dakika kadar kavuralım. Üzerine dört beş adet ince doğranmış sivri biber ekleyip kavurmaya devam edelim. iki üç diş ince doğranmış sarımsağı ekleyip karıştıralım. Ve üzerine doğranmış olan mantarları ekleyelim. Harlı ateşte birkaç dakika kadar kavuralım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar biber salçası ve iki adet orta boy domatesin kabuklarını soyarak küp küp doğrayıp üzerine ekleyelim. Ve yeteri kadar tuz, karabiber ekleyip karıştıralım ve tavanın kapağını kapatalım. Kısık ateşte yaklaşık yarım saat kadar mantar sotemizi pişirelim. Yarım saatin sonunda kapağını açtım. Ben suyunu biraz daha çektirmek istediğim için harlı ateşte birkaç dakika kadar kaynattım. Siz de nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ve mantar sotemiz servis için hazır. Sıcak sıcak servis edelim. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.